Güzelliğin on para etmez, bu bendeki aşk olmasa. Eğlenecek yer bulamam, gönlümdeki köşk olmasa. Tabirin sığmaz kaleme, derdin dermandır yareme. İsmin yayılmaz aleme, aşıklarda meşk olmasa. Kim okurdu, kim yazardı, bu düğümü kim çözerdi? Koyun kurd ile gezerdi, fikir başka başka olmasa. Güzel yüzün görünmezdi, bu aşk bende dirilmezdi. Güle kıymet verilmezdi, aşık ve maşuk olmasa. Senden aldım bu feryadı, bu imiş dünyanın tadı. Anılmazdı Veysel adı, o sana aşık olmasa. Aşık Veysel mahlasıyla bilinen Veysel Şatıroğlu, yirmi beş Ekim bin sekiz yüz doksan dört yılında Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Sivrialan köyünde gözlerini dünyaya açmış, hayatın zorluklarıyla daha erken yaşlarda tanışmıştır. İki kız kardeşi yörede yaygınlaşan çiçek hastalığına yakalanarak yaşamlarını yitirmiştir. Veysel ise yedi yaşında aynı hastalıktan dolayı bir gözünü, ardından diğer gözünü kaybetmiştir. Babası Veysel'e oynaması için bir saz hediye eder. Ancak bu saz onun oyuncağı değil, sanki dünyaya bakışı olur. Böylece Veysel saza, sazsa Veysel'e yar olur. Önce başka ozanların türkülerini çalmaya başlayan Veysel, bin dokuz yüz otuz üç yılında tanıştığı Ahmet Kutsi Tecer'in teşvikleriyle kendi sözlerini yazıp söylemeye başlar. Artık kadim Anadolu bu dertli bilgenin sesiyle türkülerini gelecek nesillere aktaracaktır. Dost dost diye nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır. Hakikat ararsan açık bir nokta, Allah kula yakın, kul da Allah'a. Hakkın gizli hazinesi toprakta, benim sadık yarim kara topraktır. Veysel hemen her konuda kendine has şiirler söylemiştir. Bunu ezgileriyle de bütünleştirince ister istemez haklı bir şöhrete ulaşmıştır. Köy hayatı onu biçimlendirmesine rağmen kendisi geniş bir hayat perspektifine sahiptir. Şiirlerini dörtlüklerle vücuda getirmiş ve en çok yarım kafiye kullanmıştır.
Dili ve sazı ustalıkla kullanarak merhametli ve sabırlı bir dille öğütler vermiştir. Köy enstitülerinde öğretmenlik yapmış ve kültürümüzün yeni kuşaklara aktarılmasında rol oynamıştır. Avşar boyunun Şatırlı Obası'na mensup olan ozanımız, akciğer kanseri nedeniyle yirmi bir Mart bin dokuz yüz yetmiş üç günü bir Nevruz sabahında hayata ikinci kez gözlerini kapamıştır. Uzun ince bir yolda gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda, yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa, gidiyorum gündüz gece. Uykuda dahi yürüyorum, kalmaya sebep arıyorum. Gidenleri hep görüyorum, gidiyorum gündüz gece. Şaşar Veysel iş bu hale, gah ağlıya, gahi güle, yetişmek için menzile, gidiyorum gündüz gece.